Bugün aslında önemli olduğunu düşündüğüm bir konuyu ele alacağız. Bu ateistler ne kadar sorguluyor değil de ateizm ne kadar sorgulanıyor meselesi. Hani ateistler genellikle Müslümanlara şey diyor ya Enes. Kur'an okuyunca anlayacaksınız bizim neden ateist olduğumuzu filan. Ben de aslında şöyle bir soru sormak istiyorum. Ateist olan kişi ateizmi ne kadar sorguluyor? Ateist ne kadar sorguluyor değil bak. Bu çok önemli. Ateist sorguluyor olabilir. Ama ateizm ne kadar sorgulanıyor? Ateizm dediğimde ne gibi bir çağrışım oluyor sende Enes?
Herhangi bir dini, dini veya yaratıcıyı kabul etmeyen, bütün hakikat namında olan her şeyi kainatta arayan.
Aslında yaratıcıya dair sunulan argümanları kabul etmeyip evrenin varlığına dair alternatif bir çözüm sunan. Ateizm yüzde doksanı burada. Alternatif bir çözüm sunuyor yani varlığa dair. Mesela biz varlığa dair yaratıcının yarattığına dair bir çözüm sunuyoruz. Onlar da yaratıcıdan bağımsız bir şekilde alternatif çözüm sunuyor. Bu noktada aslında hani bu Dücane Cündioğlu diyor ya, ateist dediğin savcıdır. Her zaman sorgular, soru sorar. Ya ben şurada şunu da değinmek istiyorum. Aslında Kur'an'ın en önemli e, sorgulama mekanizmalarından biri de soru sormaktır karşı tarafa. Özellikle Tur suresi otuz beş otuz altıncı ayetlerde diyor ya, hani acaba onlar herhangi bir yaratıcı olmadan mı yaratıldılar? Yoksa kendileri mi yaratıcıdırlar? Aslında Kur'an soru sorarak cevap da veriyor. Ama biz bu soru sormak silahımızı genellikle karşı tarafa bırakmış gibiyiz. Şimdi ateizm dediğinde aklıma gelen iki şey var. Bir, abi şöyle kardeşim, şu an sizin bana sunduğunuz yaratıcıya dair şeyler beni ikna etmiyor. Ama diğer taraftan evrenin varlığına dair sunulan alternatif ideolojiler de beni ikna etmiyor. Bu noktada ben yaratıcıyı da kabul etmiyorum. Evrenin varlığına dair sunulan argümanlar, hani başka, hani neden ve nasıl olduğuna dair sorulan mesela naturalizm gibi, ondan sonra başka başka açıklamalar gibi şeyler de beni ikna etmiyor. Böyle bir ateist kesim var. Yani adam diyor ki bilmiyorum. Bak agnostik değil. Agnostik yani yaratıcının bilinemeyeceğine dair. Yani bir faslı böyle bir argüman öne sürüyor. Ama ateist dediğin şöyle olabilir. Yani ben yaratıcıyı evet kabul etmiyorum. Yaratıcının bilinebileceğini de düşünüyorum. Ama şu anki mevcut deliller beni ikna etmiyor. Müslümanlık dışında veya dinin dışında sunulan argümanlar da beni ikna etmiyor diyen bir kesim var. Ama ateizmin, yani şu an kendi ateist olarak iddia edilen yüzde doksanı kendisi bu söylediğim kısmın dışında. yüzde doksanı ise şurada. Evet, yaratıcıya dair sunulan argümanlar beni ikna etmiyor. Semavi dinlerdeki o yaratıcı tasavvuru bende tam oturmuyor. Ama kalkıp farklı bir pozisyonda kendini, evrenin varlığını açıklarken konumlandırabiliyor. İşte Bediüzzaman burada şunu diyor. Onlar diyor mesleklerinin iç yüzünü görmemişler. Bu çok önemli bir şey. Bak ateizm ne kadar sorgulanıyor? Tamam, yaratıcıyı kabul etmedim. Ama yaratıcının dışında sunulan ideolojileri nasıl kabul ettim? Mesela her şey maddeden ibarettir. Madde her şeydir ve madde her şeyin açıklamasıdır. Neden sonuç ilişkisi içerisinde deney ve gözlemle benim yapacağım her şey varlığın açıklamasına dairdir dediğinde bu sorgulamayı ne kadar yaptık? Bu çok önemli bir şey. Yani bu noktada şunu sormak lazım. O zaman ateizm ne kadar sorgulandı? Ben şunu iddia edebilirim Enes. Eğer İslam'a yöneltilen sorgulama metodu ateizmin herhangi bir açıklamasına yöneltilseydi hiçbiri ayakta kalmazdı. Ateistler genellikle şöyle oluyor. Hatta Bediüzzaman'ın biraz sonra okuyacağım yerinde göreceğin gibi.
Yaratıcıya dair bir şey sunuluyor, kabul etmiyor. Otomatik kendini diğer pozisyonda görüyor. Direkt diyor ki o beni hani şey yapmıyor, onun ikna etme durumunu kabul etmiyor. Yani beni ikna etti demiyor. Yani o zaman ben yaratıcıyı kabul etmedim. O zaman ben buradayım. Kendimi burada görüyorum. Burayı sorgulamış, burayı mesela kendini ikna etmiş falan hiç burayı düşünmüyor. Buranın doğruluğuna dair ise yaptığı açıklama İslam'ın yanlışlığı. Yani sence mantıklı bir çıkarım mı? Yani adam yaratıcıya dair sunulan argümanların yanlışlığıyla kendi tezini doğruluyor. Yani ben şöyle söyleyeyim. Üç tane seçenek var. Bu ne kadar mantıklı olur bilmiyorum da. Mesela A, B, C diye. Mesela ben C görüşünü kabul ediyorum. C görüşündeki doğruluğumu tamamen A'nın yanlışlığına bağlıyorum.
Benim de aklıma gelmişti sınavda mesela. Bazen olur. Dördünde yanlışlarsın, beşinci bulunabilir ama ateizm, Türkiye'deki ateizm mesela baktığında İslam'ın yanlışlığı eşittir ateizm.
Hı hı.
Yani A şıkkı değilse Edirne, kesinlikle Edirne.
Yani diğer seçenekler de olabilir. Yani bu senin doğruluğunu zorunlu kılmaz. Evet, kendince bir pay çıkartabilirsin ama zorunlu olarak seni doğru kılmaz. Genellikle Türkiye'deki ateistler de öyle. Ben de şunu iddia ediyorum o zaman. Diyorum ki ateizm ateistler tarafından sorgulansaydı ateist kalmazlardı. Ateist olan ateizmi sorgulasaydı, ateizmi bak şey demiyorum, İslam'ı, semavi dinleri falan değil. Ateizmi sorgulasaydı ateist kalmayacaktı. Ha Müslüman olurdu olmazdı o kesin beni ilgilendirmiyor. Ama ateizm dediğimiz o yüzde doksanlık kesim var ya, hani kendini bir şeyle ikna etmiş dediğimiz kesim böyle kalmazdı. Şöyle bir sual var Bediüzzaman'da, Mesnevi Nuriye'de geçiyor, çok güzel. Bak diyor ki ezeliyeti madde ve harekatı zerrattan teşekkülü enva gibi umur batılaya neden ihtimal veriliyor? Maddenin ezeli oluşu, harekatı zerrattaki teşekkülü enva, yani zerrelerin hareket edişiyle envaların ortaya çıkışı. Yani böyle umur batılaya nasıl ihtimal veriliyor diyor. Bediüzzaman cevaplıyor. Diyor ki sırf başka şey ile nefsini ikna etmek saadetinde olduğu için diyor. Yani bir şey beni ikna etmedi tamam ama bir şekilde bu varlığı açıklamam lazım dediğinden dolayı burayı açıklıyor. O umurun esas fasitesini tebii bir nazarla derk etmediğinden neşet ediyor. Eğer nefsini, bak burası çok güzel, eğer nefsini ikna etmek suretinde kasten ve bizzat ona müteveccih olursa muhaliyetine ve makul olmadığına hükmedecektir. Anladın mı? Yani gerçekten nefsini ikna etmek için ilahi argümanları kenara bırakıp diğerlerini sorgulasa, yani ateizmin kendi iç dinamiklerini sorgulasa ateist kalacağını pek düşünmüyorum. Bu çok önemli bir nokta. Eğer biz burayı açıklayabilirsek ateistlere, bu ateistlerin farklı bir en azından bakış açısı olmasına neden olabilir.
Şey de var bu konuda. Sadece ateizm üzerinden değil de bir deistle ateist yan yana geliyor ve aralarında sanki hiç fark yokmuşçasına, kendi söyledikleri fikirler birbirine çok yakınmışçasına birleşip sadece dertleri İslam'mış gibi konuşabiliyorlar. Ama kendi aralarında da İslam'la savaştıkları kadar savaşabilmesini gerektiren ayrılıklar var yani. Birisi diyor ki yaratıcı var diyor yani.
Tabii biri yaratıcı var diyor.
Bak düşün. İslamiyet'te şöyle bir şey var. Yaratıcı kitap gönderdi ve biz bu kitaba inanıyoruz. Neden? Çünkü kitap doğrudur. Kendince işte mucizeler vardır. Peygamber haktır. Yalan söylememiştir vesaire. Yani bir deist, tabii ki de bütün kollarını araştırmadım, etmedim, okumadım. Nasıl ki onların da İslamiyet'in hepsini araştırmadığı gibi ama genel hatlarıyla bakılacak olursa diyor ki yaratıcı var ama dünyaya müdahale etmiyor. Yani sen yaratıcının var olduğunu nasıl bildin bir kere?
Aynen.
Aynı yanındaki kişi de yaratıcı yok diyor zaten.
Aynı kitabı okudular. Evren kitabını okuyorlar. Yani sonuçta semavi bir şekilde deist din var, şey Allah vardır demedi. Ne diyor? Evrenden baktığım zaman bu düzenin bir düzenleyicisi vardır ama evrene müdahale etmediğini düşünüyorum. Diğeri diyor ki yok arkadaş diyor. Evrenin şu anki mevcut olan durumu kendi kendine açıklayabiliyor. Hiç yaratıcıya bağlı kalmadan biz bu evrenin nasıl olduğunu da açıklayabiliyoruz diyor. Halbuki siyahla beyaz kadar farkları varken sanki tamamen birbirlerini destekliyorcasına hareket ettikleri için burada da ortak perde nerede biliyor musun Enes? İslamiyet'in yanlışlığında. Her biri İslamiyet'in yanlışlığıyla kendini delillendiriyor. Yani İslamiyet'te kendisince bulduğu yanlışlığıyla, yanlış argümanlarla diyor ki benim görüşüm şu an doğru. Niye? Çünkü İslam yanlış. Şöyle yani buradaki ortak nokta onlarda İslam'ın yanlışlığı. Adam İslam'ın yanlışlığıyla kendi ideolojisinin doğru olduğunu düşünüyor. Ben burada hani diyorum ki tamam velev ki senin görüşüne göre İslam yanlış ama bu seni otomatik olarak doğrular mı? Bu önemli bak. Deist kendini İslam'ın yanlışlığı dışında kendisini destekleyecek argümanları var mı? Ateizm mesela kendisince İslam'ın veya ilahi olarak ortaya konulan yaratıcı lehinde kullanılan argümanları bir kenara bırakıp, yani onları yanlışlamasını kenara bırakıp kendisince evrenin varlığına dair ortaya koyduğu delili gerçekten ikna edici buluyor mu?
Yani kişi İslam'ı araştırarak ateizme gitmektense deizmi araştırıp mı deizme gidiyor veya ateizmi araştırıp ateizme mi gidiyor?
Hı hı. Tabii.
Okuduğum bir dini neden dinden çıkılıyor gibisinden bir şey vardı. Yani orada dinden çıkanların yüzde yetmiş kesiminin anne babasının ilişkileriyle, daha önce yaşamış olduğu mesela camide hocasının birisinin tokat atmasıyla bu tür yüzde yetmişi sekseni bu tür bir şeyden dolayı çıktı.
Özellikle Türkiye'deki kesimi aynen.
Tabii tabii Türkiye için bu konuştuğum. Türkiye için benim gördüğüm, benim karşılaştığım kesim de böyle yani. Kardeşim neden değilsin dediğinde ya abi diyor işte ya Kur'an okuduğumuzda diyor mesela başlıyor.
Direkt öyle başlıyor argüman.
He he.
Halbuki bu senin argümanını destekleyecek nitelikte değil.
Yani ondan sonra diyor ki ateist birisi ya işte Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e baktığın zaman işte çok evlilik saçma değil mi sence de? Saçma olsun ya, tamam saçma olsun diyelim ki.
Yani bu senin davanı doğrulamaz. Ya ben çok kaliteli gördüğüm, yani mesela gerçekten bilgisine güvendiğim ateistler de var. Yani mesela araştırmasına güvendiğim. Onların neden İslam'dan çıktıklarına baktığım zaman bile ya tamamen ahlaksal olarak kendilerine uygun bulmadıkları için. Bak çok diyorsun ki ya bu adam derin yani, anladın mı? Biz de deriniz. <laughs> Yani bu adam derin. Ya diyorum ki niye çıkmış olabilir ki acaba? Yani farklı, yani şu anki gördüğüm ateistlerde farklı bir nedeni vardır. Hani izliyorsun o adam bir bakıyor o da diyor Nisa otuz dört işte dövmedir, işte peygamberin evine girmedir gibi. Ya diyorum ki bu da mı? Ya tamam dediğim gibi bak az önceki en başta ifade ettiğim o nokta çok önemli bak. Ateizm kendi içerisinde de çeşitlenebiliyor ya. Bak bir kişi çıkıp şunu diyebilir. Abi ben evrenin varlığına dair bir açıklamada bulunmuyorum. Çünkü bu da beni ikna etmiyor. Ama dinlerin sunduğu argüman da beni ikna etmiyor. Bu, bu nokta okey. Tamam. Buna sen kendince delillerini sunabilirsin. Tamam. Sen kalkıp yaratıcının varlığına dair ortaya koyduğun argümanları Tek tek açıklarsın. Onu ikna etmeye çalışırsın. Ama ateizmin çoğu ya da özellikle Türkiye'deki ateizmin çoğu şurada, şurada. Din yanlış. Evrenin varlığına dair o zaman bir açıklaman var mı? Yani nasıl ve neden var olduğu, yani nasıl oluyor, bu denge nasıl sağlanıyor? Var kardeşim, işte şöyle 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 evrimle veya mesela kendisince biyolojik noktada evrime dayandırıyor. Ondan sonra naturalizme dayandırıyor. Bir şekilde açıklama yani. Ben işte demek istediğim şu. Bir şekilde bir açıklamada bulunuyor. Tamam o zaman sen bir açıklamada buluyorsan ben gene seni sınayayım. İşte Kur'an'ın bu özelliğini biz Müslümanlar olarak çok kullanmıyoruz. Soru sormuyoruz. Yani halbuki Kur'an'ın üzerinde durduğu en büyük şeylerden biri şirk ya. Hani diyorsun ulan hiç ateizmin üzerinde durmuyor. Zaten insanların ekseriyeti inançsız kalamıyor ki. Ya bir şekilde beşeri ideoloji veya semavi dinin gerektirdiği düşünceleri kabul ediyor. Ama birini kabul ediyor. Arasında kalan çok az insan var. Ya biz buraya kaçırıyoruz. O zaman bizim de ateizmi sorgulamamız lazım. Onların ortaya koyduğu argümanları tek tek incelememiz lazım. Ortaya koyduğu varsayımları. Onların da kendisince iman noktasında hani varsayım diyorlar ya. Yani bunu böyle kabul edip böyle inşa yapabiliriz dedikleri noktaları bakalım, sorgulayalım. Ne kadar doğru bir şekilde kendilerini ifade edebiliyorlar. Ne kadar kendilerini ikna etmişler. O yüzden ben kendimce soruyorum yani diyorlar ya, ya Müslümanlar Kur'an okumuyor. Kur'an okumadığı için Müslüman kalıyor. Biz Kur'an'ı okuduk ateist olduk. Onlar da okusa ateist olacaklar diyor. E ben diyorum ateistler gitsin ateizmi sorgulasın. Ne kadar doğru olduğunu kabul edecekler.
İslami ilimler dediğinde de işinden çıkamayacağın kadar İslam'ın kendi içerisinde kendisinin e, konuştuğu veya işte hadis olsun, kelam olsun, fıkıh olsun kendi alt dalları olan bir sürü şey var. Mesela herhangi bir ateist, kardeşim ben ateist olmak istiyorum, hangi kaynaktan ne öğrenebilirim dediğinde ne kadar bir kaynak var? Yani baktığın zaman İslam'la kıyas kabul edebilecek kadar mı?
Bak bazen şey yapıyorlar, tamam mı? Ee, böyle karşılaştığım insanlar ya sen bu bunları bildiğin halde nasıl mesela hala İslam'da kalabiliyorsun diyor mesela. Bir soru soruyor, diyor ki kendisince bulduğu bir çelişki ifade ediyor. Ya diyorum ki e, kendimce şöyle düşünüyorum. Arkadaş yani diyorum sanki karşı taraf daha mı az çelişki barındırıyor ki bana Aynen. bunu mesela oradan çıkıp buraya geçmemi söylüyorsun. Tamam elbette ki benim de senin de İslam yüzde yüz kafana oturmuş yani ben tamamen İslam'ı çözdüm diyebilir misin? Yok. Tebeî bir nazarla yani sathi bir nazarla kendi fikirlerine bakıyorlar. Ondan sonra tamamen odak noktaları, sorgulama mekanizmaları İslam'ın üzerinden dönüyor. Ya Bediüzzaman diyor ya onlar halbuki mesleklerinin iç yüzünü görmemişler. Harbiden mesleklerinin iç yüzünü görmemişler. Bediüzzaman genellikle o tarafa çok vurgu yapıyor. Bak yirmi üçüncü lema tamamen o olay üzerine dönüyor. Ya diyor ki madem diyor siz bir şey iddia ediyorsunuz gelin bakalım onları sorgulayalım. Onları sorguladıkça işin içerisindeki muhallikler o kadar fazlalaşıyor ki yani diyorsun ki ya burada bunu diyor, burada bunu diyor. Yani bunun olması muhal yani bak. Yani üçgen karenin olması nasıl muhalse bunun da olması muhal diyorsun. Anladın mı? Yani buradan baktığında ben de şunu diyorum yani Ateizm işte bu noktada ne kadar sorgulanmış ki yani bu kadar kabul görüyor. Tamamen desteğini, yani arkasına aldığı güç İslam'ın yanlışlığı veya dinin yanlışlığı. Kendini bir anda orada bulmuş. Yani nefsini bir şekilde bir şeyle ikna etmeye çalışıyor. Yoksa dediğim gibi yüzde onluk kesim ancak şu konumda. Yani tamam dini olan argümanlar beni tatmin etmiyor ama diğer beşeri ideolojiler de beni tatmin etmiyor. Böyle bir ateistle karşılaştın mı mesela sen hiç? Ya dedim adam yani abi ben evrenin varlığının nasıl oluştuğuna dair bir fikrim yok şu an. Yani şey de beni ikna etmiyor. Mesela doğadaki nedensellik olayı da beni ikna etmiyor. Çünkü nedenselliğe dair de sorgulamalar var. Veya yasalar tarafından oluştuğuna dair şeyler de söyleniyor. Bu da beni ikna etmiyor. Biri bir şey iddia etsin, o iddia illa bir karşılık buluyor yani. Yani bir, bir cevap buluyor. Yani ta, tabii ki de bu çok doğru bir şey mi ama İslamiyet'in açık olduğunu, yani sorgulanmaya gayet net bir şekilde açık olduğunu göstergesi. Yani Kur'an'da penguen geçiyor mu? Niye geçmiyor? O da yaratılmış bir varlık değil mi? Gibisinden saçma, saçma, dibine kadar saçma olan bir soruyu bile cevaplamaya kalkabiliyorsun. Ama ateizm ne kadar mesela, bu ayrımı bilerek yapıyorum ki çok önemli bir şey. Ateist kendisini sorguluyor olarak görebilir. Ateizm ne kadar sorgulanıyor diyorum. Bak fikir ne kadar sorgulanıyor diyorum. Bu önemli bir şey. Hani ateizm ne kadar sorgulandı bugüne kadar? Bak ateizm ne kadar sorgulandı? Ya senin dediğin gibi kişi şunu diyebilir. Abi ben tamamen tesadüf olduğuna inandığım bir şeyi nasıl sorgulayabilirim? E, bir düzen yok ki bir inşa, bilgi inşası koyayım. Hadi bu bir kenarda dursun. Yani ben böyle bir ateistin olduğunu da çok düşünmüyorum da. Vardır ve istisnai ama yani şöyle düşün. Yani bir şey iddia ediyorlar. Tamamen delilini, yani doğruluk değerini başka bir tezin yanlışlığında buluyor. Ben burada yani şunu ifade etmeye çalışıyorum. Yani burada senin İslamiyet'in yanlış oluşu ateizmi doğru kılmaz ki. Zorunlu bir sonuç mu bu? Yani İslamiyet yanlışsa kesinlikle ateizm doğrudur diye bir zorunlu çıkarım mı var? Yapabilir miyiz bunu? Yok. İşin sonuna gelecek olursak Enes, hani demek istediğim şu ve senin de ona hani eklediğin şeyler. Ateizm İslam kadar sorgulanmıyor. İslam'a yöneltilen sorgulama metodunu hangi ideolojiye koyarsan altından kalkabileceğini zannetmiyorum. O yüzden benim ateistlere tavsiyem ateizmi sorgulayın. Yani herkes kendi tarafını sorgulasın. Müslümanlar kendi tarafını çok sorgular. Madem Müslümanların Kur'an okuyup ateist olacağını söylüyorsunuz, ben de şunu iddia ediyorum. Ateistler eğer ateizmi gerçekten ikna etmesi, hani ikna edici bulmak adına sorgularlarsa ikna edici bulamayacakları için ateizmde kalacaklarını düşünmüyorum. Kendi farklı bir pozisyona sokar. İslam'a girip girmemeleri değil mesele. Yani ama ateizmde kalacaklarını düşünmüyorum. O yüzden analiz programımızın ilk bölümü ateizm ne kadar sorgulanıyor. Bitti.
Veya İslam sorgulanıyor mu?
Ya da mesela
İslam'ın sorgulanmaması üzerinden çıkan sanki ateizmi sorguluyormuş gibi bir bakış açısına tepki veya çözüm mü denir?
aynen. Aynen. Aynen.
Antitez.